Çok sessiz bir gece. Etraf çok sessiz. Bir hayri alamet var ama nedir? Aşağıda da bir sürü insanın kargaşa sesleri var, baksanıza.
Baba, baba, Efecan kaybolmuş.
Ne? Efecan kayboldu mu? Nereye gitmiş olabilir ki? Babasına sordun mu?
Baba bilmiyorum, babası da etrafta yok.
Gel, babası aşağıdaydı. Bir soralım bakalım nereye gitmiş olabilir? Takip et beni. Koş.
Baba koşuyorum, koşuyorum.
Efecan'ın evi hemen burada, babası burada. Necati amca, Efecan nerede görmedin mi? Hiçbir yerde yok mu? Ne zamandan beri kayıp? En son nerede gördün?
Bilmiyorum evladım. Uzun zamandır Efecan'ı arıyorum ama hiçbir yerde yok. En son görüldüğü yer kuyunun oralarda görülmüş. Kuyunun oralarda olması lazım. Ben kuyudan aşağıya düştüğünü tahmin ediyorum. İnşallah düşmemiştir. Çok üzülüyorum.
Necmi amca sen hiç merak etme. Efecan'ı bulacağız.
Evet Necmi amca, merak etme, Efecan'ı bulacağız. Hemen gidelim, gel Muhammed. Araştırmalarımızı kuyunun çevresinde bakalım. Muhammed bak, burası kuyunun aşağısı. Zehirli gazlar aşağıdan çıkıyor. Kuyunun içinden ışık çıkıyor, gördün mü?
Baba girelim mi? Çok korkuyorum.
Bu kuyuda gizemli şeyler olabilir. Belki de Efecan aşağıya düştü Muhammed. Bizim de aşağıya inmemiz lazım. Birlikte bu işi başarabiliriz. Gel beni takip et. Aşağıya ineceğiz. İpten aşağıya doğru iniyoruz Muhammed. Ben aşağıya iniyorum Muhammed.
Baba ben de atladım.
İndim aşağı Muhammed.
Baba geliyorum.
Muhammed bayağı aşağıya doğru iniyor bu kat. Kaç katlı burası?
Baba burası on katlı, iki yüz katlı bile olabilir.
Ah, indik. Ana. Muhammed nereye geldik?
Baba bilmiyorum ama kötü kokular seziyorum burada.
Ah Muhammed, orada ışık.
Baba o ne?
Ah Muhammed, e, o Efecan değil mi elindeki?
Baba.
Ah o da.
Efecan baba.
Muhammed sardılar etrafımızı.
Baba ikisi de Efecan'ı tutuyor.
Evet. Elinde bak Efecan elinde. Kafanı kıracağım ha. Bırakın peşimizi. Ah, en sonunda çıkabildik. Gel bir an önce bunları babasına anlatmamız lazım Muhammed. Gel Muhammed, koş koş koş. Necati amca. Necati amca. Efecan'ı bulduk. Kuyunun içinde. Canavarlar esir almış Efecan'ı. Kurtarmaya çalıştık ama gücümüz yetmedi. Kurtaramadık Efecan'ı. Ama yardımcı olursanız birlikte başarabiliriz. Kardeşlerim, bir dahaki oyunda Efecan'ı kurtarmak için siz de bize destek olun. Videoya bir beğeni atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar diğer bölümde Efecan'ı kurtarmayı deneyebiliriz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Beni kurtarın, beni kurtarın.
Seni kurtaracağız Efecan. Bekle bizi.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.